Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na, sefalar getirdiniz. Evet, bir haftadır bakamadım arkadaşlar. Biliyorsunuz en son boğazım rahatsızdı bayağı. Sesim çıkmıyordu vallahi, bir hafta dinlendim, yani mecburen dinlendim. Ee, bir hafta sonra evet bakalım falınızda neler var neler yok, sizi neler bekliyor. Ee, düzelmiş sesimle biraz bakalım. Bir şeyi hedef alırken başka bir şeyi vuracaksınız. Ona yakın bir şeyi, yani e, işte hede, hedefe, tam hedefe değil de biraz ona yakın, başka hesapta olmayan bir şey. Yani e, ona yakın derken böyle yak, hedefe yaklaşmaktan söz etmiyorum. Havadaki bir kuşu vurmaya çalışırken örneğin bir uçurtmayı vurmak gibi, yani e, planlamadığınız bir şey, nasibinizde bambaşka bir şey varmış. O e, yani neyi hedefledim, karşıma ne çıktı, bambaşka bir şey e, elde ettim gibi bir sonuçla karşılaşacaksınız sonrasında yani. E, evren size sürpriz yapacak diyebiliriz aslında. Gerçekten burada nasibiniz başkaymış, yani öyle bir şey olacak. E, siz yine hedefinize doğru bildiğinizi yapın, ilerleyin ama orada gerçekten e, o hedefi vurayım derken bambaşka bir nasip elde edeceksiniz. Üç kişiyle ilgili bir soru işaretiniz var. Yani kafanızdaki bir soru işareti e, bu üç kişiyi de kapsıyor. Hani acaba hangisi yüzünden bu oluyor? Hangisi e, işte bu ortamı bu hale getiriyor? Ya da e, hangisi sebep oldu buna? Hangisi diğerlerini ayarttı gibi. Böyle üç kişi çevresinde dönen bir e, soru işaretiniz var. Burada iki kişi daha önde görünüyor. Bir kişi daha arkada, daha silik görünüyor. O yüzden aslında ondan çok şüphelenmiyorsunuz ama asıl o silik olandan korkun diyebilirim size. O biraz daha böyle kendini göstermiyor, saklıyor, daha arka planda kalıyor ama e, diğerlerini piyon gibi öne sürüp kendi etliye sütlüye karışmadan e, hiçbir şey yapmaz gibi görünüp daha böyle etkisiz eleman gibi görünüp aslında hepsinden e, daha böyle merkezi bir noktada bir şeyi var, pozisyonu var diyebilirim. Yani o en az şüphelendiğiniz kişi aslında en çok şüphelenmeniz gereken kişi. Evet, A harfi isminde olan bir kişi, kurum veya yerle ilgili bir güzel haber alacaksınız. Yani beklediğiniz de bir şey bu. Böyle bir başvuru sonucu falan olabilir. Ya da A harfli birisine örneğin bir şey teklif ettiniz, cevabı olumlu olabilir. Buna benzer yani bir başvuruysa da cevap olumlu gelecek. Belki bir belge elde edeceksiniz. İstediğiniz bir belge. A harfli bir yerden veya birinden bu şekilde güzel haber geliyor. Evet, yakaladığınız bir şeyi geri bırakacaksınız. Tuttuğunuz bir balığı tekrar suya fırlatır gibi bir şeyi, yani sanki sadece kendinizi sınamak için elde ediyorsunuz. Yani bir şeyi yakalamak için uğraşıyorsunuz, yakalıyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Yani ben e, zevk için yarıştım der gibi bir şey yapacaksınız böyle. Herkes de size şaşkınlıkla bakacak. Yani niye e, fırsatı teptin, ne güzel elde etmişsin E, kazanılan hak geri verilir mi gibi çevrenizde böyle sizi yadırgayıp eleştirebilirler ama e, siz gerçekten burada kendinizi sınamak için sanki yapmışsınız. Yani elde ettiğiniz an e, sizin şeyiniz bitiyor, onunla işiniz bitiyor yani o elde ettiğiniz neyse. O yüzden geri bırakacaksınız. Evet, bir iletişim trafiği var. Biriyle aranızda yoğun böyle bir e, telefonlaşma, yazışma neyse artık herhangi bir şekilde olabilir iletişim. Telefonla, maille belki hepsi birden olabilir. Ama biriyle sürekli diyalog halinde olacaksınız. Belli bir konuyla ilgili e, sürekli kontakta, ne yaptın, sen ne yaptın, şunu hallettin mi, hallet bana geri, geri yolla gibi sürekli birbirinize aynı şeyleri yani değiştirip üstüne bir şeyler ekleyip e, belki imzalayıp tekrar aynı şeyleri birbirinize gönderip gönderip duracaksınız. Yani böyle yoğun bir trafiğiniz olacak. Bu biraz böyle iş bilmezlikten, yani bir şeyi ilk defa yapıyor olmaktan kaynaklı. Yani belki bir defada halledilecek bir şey, işte bir kısmı unutacaksınız. Bir oraya bir ibare yazmayı unutacaksınız belki. E, tekrar yollayacaksınız. Tekrar o size yollayacak falan. Böyle bir e, pürüzlerden dolayı biraz gereğinden uzun sürecek yani ama sonuç pozitif, sonuç aydınlık olacak. Evet, yeni bir yol görünüyor size. Bu böyle çok planladığınız bir şey değil. Yani istediğiniz, e, hedeflediğiniz, planladığınız, programladığınız bir şey değil ama beklenmedik bir şekilde e, hesapta olmayan bir e, şehir değişikliği ya da bir e, semt değişikliği, aynı şehirdeyse de yine böyle mesafeli başka bir yere, e, belki işinizle ilgili olabilir, şube değişimi gibi. Yani bir şekilde bulunduğunuz yerden başka bir yere, e, bu bir geçici görevse bile yine de belli bir zaman, belki birkaç ay, altı ay, bir sene sürecek. E, yani yine de bir kalıcılığı olan, geçiciyse bile bir kalıcılığı olan bir yer değişimi e, planladığınız bir şey değil. O yüzden biraz e, planlarınızı bozan bir durum olacak. Çünkü bulunduğunuz yerde, bulunduğunuz düzen içinde bazı şeyler planlamışsınız yani. Bunları aksatacak aniden başka yere gidince. E, ama oraya gitmekle ilgili de bir olumsuzluğunuz yok. Hani aa, olur giderim yani bundan rahatsız olmayacaksınız. Hani hatta belki aa, bana da değişiklik olur. Hoşunuza bile gidebilir yani bu değişim ama bulunduğunuz yerdeki planlarınızı aksatacak. O yüzden böyle bir ihtimale hazırlıklı olun yani. Eğer böyle kısa vadede yapmayı planladığınız şeyler varsa içinde bulunduğunuz düzende e, bunların aksayabileceğini yer değişiminden ötürü göz önünde bulundurun. Ona göre yapın planlarınızı. Ya da belki çok acil şeyler varsa hani bir an önce halletmeye başlayabilirsiniz. Evet, bir yol açılıyor size. Bu yol ailenizden birinin desteğiyle, birinin hatta birilerinin yani, ama birisi özellikle başı çekiyor.
Aslında bütün ailenizin belki desteği var ama birisi çok baskın, yani çok önde e, ve size bir yol açıyorlar. Önünüzü açacaklar. Size bir e, belki hiç aklınızda bile olmayan bir konuda yol gösterecekler yani ön ayak olacaklar ve güzel bir yol açılıyor size aslında. E, bir sürü böyle e, fırsatlar sunacak bir yol. O yüzden böyle şey yaklaşmayın yani, neden olmasın hani e, ya yok olmaz bana uzak bir şey falan demeyin yani, öyle demeden önce neden olmasın bakayım, belki bu yolda e, beni asıl yürümek istediğim yollara ulaştırabilir yani, belki bu da o yollara bağlanan bir yoldur e, şeklinde bakın. Evet, dört kişi bir araya gelip bir plan yapıyorsunuz. Konu maddi. Aslında konu çok maddi değil gibi görünüyor. Sanki orada birileri veya bir şeyler hakkında konuşuyorsunuz ama e, sonunda iş maddiyata dayanıyor yani maddi bir konuyla ilgili. O yüzden e, birilerini veya bir şey bile konuşuyorsanız burada e, işin ucu maddi bir meseleye, maddi durumunuza e, yöneldiği ve dokunduğu için bu meseleleri konuşuyorsunuz ve bir plan yapacaksınız burada. Bir nevi ortaklık e, söz konusu olacak. Bu maddi bir ortaklık değilse de dediğim gibi hepinizin maddi çıkarını belki e, koruyacak veya e, arttıracak bir stratejik plan olabilir yani. Dört kişi bu şekilde bir araya gelip bir şeyler konuşup plan yapacaksınız. Güzel görünüyor. Edirne'nin E S E harfi isminde olan bir kişi bir anda böyle bir e, yükseliş, yani çok böyle planlanmış bir şey değil yani, bir anda sıçrayış gerçekleştirecek, bir yükselecek, iyi bir konuma gelecek. Bu kişinin hayatında çok güzel bir e, şeyler olacak. Yani bir değil birkaç şey birden olacak ve e, böyle bir anda yaşam standardı e, yükselecek yani bu kişinin. Bu yükselişten siz de e, faydalanacaksınız. Yani bu kişi beraberinde sizi de çekiyor yukarı çıkarken. Böyle bir durum olacak. E harfli kişi var mı yakınınızda? Belki eğer sizin direkt baş harfiniz falansa e, belki siz çok sürpriz bir sıçrayış yaşayabilirsiniz. Ama yoksa yakın çevrenizde birisi yani. Siz de yine etkileneceksiniz o sıçrayıştan. E, C harfi isminde olan birisinden haber alıyorsunuz. E, biraz sıkıntılı bir konuda sizin yardımınızı isteyecek bu kişi. Muhtemelen baş harfi C ya da soy, soy isminin baş harfi olabilir. E, yardım isteyecek. Bir fiziksel yardım yani böyle bir bir şeyi birlikte taşımak, bir şeyi birlikte e, yapmak, bilemiyorum yani. Bir fiziksel olarak yani çaba gerektiren bir e, yardım sizden talep ettiği. Evet, bakalım tabağınızda neler var neler yok.
Evet, sekiz güne kadar beklediğiniz bir konuda güzel bir gelişme yaşanacak. Yani böyle bir hani sanki tıkanmış bir konu, hani artık sonuçlansın, artık belli olsun falan diye beklediğiniz bir konu sekiz güne kadar netleşiyor ve pozitif bir sonuç, güzel bir sonuç. Ayrıca bu gelişmeden hemen sonra bir de bolluk bereketle ilgili bir gelişme daha yaşanacak. İkisi üst üste geliyor. Yani o sekiz gün içinde beklediğiniz o konu netleşiyor. Güzel bir gelişme yaşıyorsunuz. Üstüne bonus gibi böyle bir fazladan bolluk bereketle ilgili böyle getiri elde edeceğiniz bir şey yaşın, yaşayacaksınız yine. E, bu da cabası olacak sizin için. İkisi çifte sevinç yaşatacak size. Yani böyle bir arada gelmesi de ayrıca işinizi kolaylaştıracak. Çünkü herhalde böyle tam e, muhtemelen ihtiyacınız olan bir anda geliyor. Evet, bir kararsızlık, bir yol ayrımı var. Aslında öyle çok uzak yollar değil birbirine. Yani birisi şurası ise öteki de burası yani. E, birinin penceresinden baksan öteki görünüyor. Birbirine çok uzak yerler değiller yani. E, bu iki şey arasında kararsız kalmışsınız. Böyle bir yol ayrımı. E, hangisini seçeyim ama gerçekten birbirine çok uzak değil. Yani hangisini seçsen de e, çok fark etmiyor. Yani bu e, böyle hani portakal mı yiyeyim mandalina mı gibi bir tercih aslında. Yani e, aşağı yukarı aynı tadı, aynı vitamini verecek size şeyler. Yani e, sonuç çok değişmeyecek. E, arada böyle ince bir fark var yani sadece nüans e, var. O yüzden burada bir e, hangisini seçerseniz seçin yani sonuç çok e, değişmeyecek. E, rahat olun. Büyük bir kararsızlık, büyük bir duraksama, bekleme yaşamanıza gerek yok açıkçası. E, yatarak ilerlediğiniz bir şey var. Böyle bir sürü ayakta insan var, yürüyorlar. Yani sanki siz görünmemek için yatarak böyle yerde yılan gibi yatarak ilerliyorsunuz. Aslında tam da yılan gibi bir mantıkla yapıyorsunuz bunu. Sessizce ilerlemek, fark edilmeden ilerlemek, sinsice ilerlemek için. Yani burada e, yol aldığınızı belli etmeden yol alma çabası. Çünkü sanki yani siz de onların arasında ayakta durup ilerleseniz sizi o yolda e, yürütmezler gibi, yani izin vermezler gibi bir durum yani. Burada kendinizi saklama ihtiyacı duyuyorsunuz. E, sürünerek ilerliyorsunuz. Belli bir noktaya kadar da öyle gideceksiniz. Tıpkı hani küçük çocukların böyle gizlice anne babasının peşine takılması gibi. Onlara kendi fark ettirmeden bir şeyler yapması gibi. E, tabii açığa çıkacaksınız ama belli bir yere kadar da böyle e, yine saklanarak devam etmek niyetindesiniz. Bu sizi biraz e, zorlaştırıyor işinizi, yani orada yürümenizi zorlaştırıyor e, açıkçası. Zorlanıyorsunuz tabii ki, bunun e, bir sürü size negatif e, şeyi oluyor, yani etkisi oluyor ama katlanıyorsunuz. Böyle bir durum, bu şekilde ilerleyeceksiniz yani dirsekler mirsekler herhalde çürüyor yani burada ama yapacak bir şey yok.
Zor ve uzun yoldan gidiyorsunuz. Yapınıza uygun olmayan bir şekilde ilerliyorsunuz. Şu an yani tek mümkün olan o gibi görünüyor sizin için. Evet, T harfinden bir parça kopuyor. T harfinin e, o üst kısmından, yani iki tarafından bir tanesi e, kopuyor. Kopuyor gidiyor. T harfli birisinden, bir yerden, bir şeyden e, böyle bir eksilme, ondan bir parçanın kopup gitmesi. Bu şekilde bir haber alabilirsiniz bu yönde. Yani örneğin bu bir şirketse belki ona bağlı bir birim ondan ayrılıyor artık, bağımsız e, hareket edecek. E, orayla bağlantısı kalmayacak. Ya da bu bir insansa yine bu insan bir şeyleri koparıp atacak hayatından e, ve küçülme yoluna gidecek. E, böyle hafifleyecek, sadeleşecek, kapladığı yer e, azalacak yani. Burada böyle bir e, konu gibi görünüyor bu. Bu sizi de rahatlatacak. Belki de yani kopan mı sizsiniz acaba? Kopan da siz olabilirsiniz. Bu kişiden veya yerden. Hani mesela T harfli bir şehirden ayrılırsınız ya da T harfli bir şirketten ayrılıyorsunuzdur. Yani bir şekilde bu yani sizi de rahatlatacak bir şey gibi görünüyor. Evet, sizden bir şey bekleyen bir insan var ama e, yani siz de onu çok pasif bulduğunuz için beklentisini yerine getir. Hani diyorsunuz ki mesela beklentisini belki dile getirse, hani böyle mesela bana bir su verir misin dese belki vereceksiniz ama istemiyor, sessizce sizin vermenizi bekliyor. O yüzden aslında farkındasınız, o böyle susamış falan gözünüze bakıyor ama istemiyor ki veresiniz. Hani e, yani en azından bir şey yapsın, ondan bekliyorsunuz yani ilk çabayı. Hani en azından istesin ya da mesela ben onu affedeceğim ama özür dilesin, yani özür bile dilemiyor ki ben nasıl affedeyim gibi. Böyle sizden bir beklenti içinde olan bir insan var. E, ancak siz de o hiçbir şey yapmadığı için beklentisini karşılayamıyorsunuz. Karşılayabilecek durumda ve istekte olduğunuz halde böyle bir kısır döngüye girmişsiniz bir insanla. O kişi de anlamıyor yani. O pasif bir şekilde beklemeye devam edecek. Bence bu kişiyle hiç uğraşmayın yani. Bu kişi böyle her konuda böyle pasif gider yani. Ee, çok şey. Hani konuşmadan herkes beni anlasın istiyor. Yani bebek gibi gelişmemiş diyebiliriz. O yüzden bence çok uğraşmayın bu insanla. Kendinize de vakit kaybettirmeyin, oyalamayın kendinizi bu kişiyle. Evet, bir e, S harfi isminde olan bir insanın bir sıkıntılı bir durumu olabilir. E, yani bir, bir çeşit ufak bir kaza vesaire atlatabilir veya böyle bir, bir şey yetiştirmesi gerekebilir çok kısa sürede. Yani bir konuda sizden böyle destek isteyecek, yardım isteyecek, kendisine refakat etmenizi isteyecek bu insan. Evet, birkaç gün böyle bir durumunuz olabilir, bu kişiye destek olmanız gerekebilir. Canlarım benim, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.